Herkese günaydın. Haftanın son işlem günü yine sizinle beraberim. Dün gelen satış baskısıyla kritik destek seviyelerimize geri çekildik. Biliyorsunuz endekste sabah sizinle paylaşmıştım. 10.930 oldukça önemliydi. Bu seviyenin altında sat sinyali alabiliriz ki bugün onu göreceğiz. 10.850'ye kadar bir sarkma oldu. Burası 21 günlük ağırlıklı ortalama. Bakalım 10.850'de tutunabilecek miyiz? Buradan gelecek olan bir tepki bizi 10.930'un üzerine atarsa hareket yukarı yönlü tekrar devam edebilir stratejisini kuracağız. Bankacılık endeksinde de 15.000'e kadar geri çekildik. O da oradan bir destek buldu şimdilik ama oranın altına gelirse o da 14.500'e doğru geri çekilecektir. O yüzden bugün için 10.850 önemli. Bu seviyenin altına gelirsek aşağıda küçük resimdeki regresyon alt band 10.650 gündeme gelecektir ki burada pozisyonlarımızı minimuma çekeceğiz. Kredi kullanmayacağız 10.850'nin altında. Diğer taraftan bankacılık endeksinde de 15.000'i takip edeceğiz. CDS'lerimiz şu anda 264 puan seviyesinde. Bugün kişisel tüketim harcamaları gelecek ABD tarafında. Bunlar önemli. Bunların hepsine dikkat edeceğiz. Ama ne olursa olsun teknik disipline bağlı kalalım. Risk almayalım. Bugün 10.850 destek, 10.930 direnç olarak takip edilecek. Bu seviyelerin altını çizelim. Herkese bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere. Güzel bir hafta sonu olsun.